Arkadaşlar herkese selamlar, sevgiler, ben Enes. Bugün sizlerle birlikte yeni bir farm videosuyla daha birlikteyiz. Arkadaşlar yine her zamanki gibi, e, J R'ye tıklayamadım. E, bunun sebebi maalesef itemlerin Battle Priest'in üzerinde kalmasıydı. Abim, e, itemleri Battle Priest'in üzerinde bırakıp gece farm yapıp çıkmış. V I P K'ye atmamış. Ben de V I P K'de bırakmıştım itemleri. Tam zamanında girmeme rağmen yetişemedim. V birde V üçe girdim. Orada da yetişemedim. yüz on altı tıkladım. seksen yedi tane karus var. Şimdi birazdan çıkacağım zaten. Bu süreçte çok kısa ben, e, item update tiplerimizi göstermek istiyorum. Bir iki tane yeni item aldık. Eski itemleri sattık. Arkadaşlar F O V iki yerine D R iki aldık. E, F O V ikinin bildiğiniz üzere on defa, e, on S T R'si vardı. E, kırk sekiz defansı vardı. Biz on S T R kazanıp yirmi defanstan, e, feragat ettik. Onunla birlikte <clears throat> Battle Priest'imizi de etkin olarak kullanabilmek adına, e, HEPA Iron Impact aldık. Raptor sekizi sattık. iki A P düştük. Ama o iki A P'yi zaten burası dengeledi. Yani on S T R yaklaşık olarak iki A P'ye denk geliyor zaten. E, o şekilde bir dengeleme yaptık. E, atağımız, e, bu şekilde kanatla birlikte dört K'yı görüyor. E, ağaç atak basınca. Yani sorun olmuyor çok fazla. Bu şekilde arkadaşlar, e, günlük bir farm yapacağız. E, ben Battle Priest'te ağırlıklı olarak farm yapmak istiyorum bugün. E, çok da fazla, e, açıkçası farm'a abanmayacağım. Hem ma-, e, sok-, mahalleye gitmem gerekiyor. E, sokağa çıkmaya sabitti. Hem de, e, sınavlar, e, dolayısıyla zaten ben de, e, çok ağır bir şekilde oyun oynayamayacağım. Ama yine de, e, Ramazan ayındaki gibi olmayacak. E, yorulmayacağız, kolay kolay düşmeyeceğiz. Güzel de uyudum gece. Öğlen bire ikiye kadar, e, bu vakitten itibaren başlayıp farm yapacağım. Battle Priest olmam nedeniyle zaten kolay kolay düşmeyeceğim. Atak kısmında da çok güzel atak çıkartacağız arkadaşlar. Yani Stone Golem slotunda başlayacağım ben muhtemelen şimdi gidip. İtemlerimizi çıkartalım abi, giremedik. Yani bu benim hatam değil maalesef, abimin yaptığı, unuttuğu ya da küçük bir hata diyelim buna. Şuna gerek yok. Yeniçeri aldım bir tane. Çok tatlı duruyor. <laughs> Bin tane mana potum var arkadaşlar. Bunları bitirene kadar abanırım. Onlar bittikten sonra da zaten tam otuz beş tane olsun şurası. Onlar bittikten sonra farmı muhtemelen bitiririm. Ee, akşam muhtemelen şeye giremeyeceğim. Ee, bahçe farmına giremeyeceğim. Çünkü babamla birazcık bu konuda takışıyoruz. Yani gece vakti bilgisayar başında olamıyorum sınav haftası nedeniyle. O yüzden, e, akşam J R'si ile beraber ben farmı bitirmiş olurum. Yani bugünlük, e, muhtemelen yetmiş, altmış yetmiş M falan kasarız. Yani o bahçeden gelen otuz M ile birlikte G B'yi görmeyiz diye düşünüyorum. Bakalım arkadaşlar neler göreceğiz. Şimdi ben Battle Priest'e geçiyorum. E, Battle Priest'ten sonra da slot'a geçeceğim. İyi seyirler dilerim. Arkadaşlar karı slotuna doğru geçiyorum. E, hiç karısı yok zaten. E, olduğun, yani alabildiğince Elmorat var. Arkadaşlar artık K S atıyorum slotlara. E, son yaşadığım olaylardan sonra insanlar benim, e, yayıncı kimliğimi, yani buradaki, e, YouTube'daki ismimi, kişiliğimi kullanarak hem benimle dalga geçiyorlar hem de, e, benim yani ciddi anlamda sinirlerimi zorluyorlar arkadaşlar. Ben ne kadar, e, selam vererek slota gelsem de aynı muameleyi görüyorum. Gerçekten, e, birkaç gün bir oyunu oynamamama sebep oldu bu durum. O yüzden kimseye acımıyorum. Yanlış anlamayın beni, kusura da bakmayın. Sabah vakti uyanıyorsam ben slota kesinlikle K S atıyorum. Öğlen vakti kimseyle uğraşmıyorum. Zaten öğlen vakti farm yapmak çok zor. Bir de adama gidip ben K S atayım demiyorum. Ama sabah vakti herkes C R'ye giriyor çıkıyor. O aralıkta ben de, e, farm yapmak istediğim için böyle geliyorum slotlara. Bam güm giriyorum. Bu slot boş. Orta slotu tercih edeceğim ben. Değilse burada başlayacağım. Zaten sabah vakti K S atmak durumunda kalmıyorum. Aynen orta slotta ben farm yapacağım. Karuslar da gelecek zaten buraya. Bu şekilde arkadaşlar. E, yanlış anlamayın beni. Sonra bana elli tane laf ediyorsunuz. E, gerçekten kırılıyorum, biç, e, üzülüyorum. O yüzden lütfen beni yanlış anlamayın. Arkadaşlar Battle Priest'imin üç bin dört yüz e, ağaç atakla beraber üç buçuk K A P'si var. Ya, e, şöyle söyleyeyim, üç buçuk K A P gerçekten muazzam bir A P. Bakalım hemen. Ben buraya çift döneceğim şu anda. üç atıyoruz abi. Yani bu A P'le avuç bile yapılır. Hızlıca ben bir git gel yapacağım bu aralıkta. Biri geldiği zaman da tabii ki de hayvanlık yapmayacağız. Teke düşeceğiz. Teke düşmesek bile bir kişi geldiğinde altı altı döneceğiz burayı. Ardından dörde tekrardan düşeceğim. Böyle güzel güzel farm yapacağız burada. Bakalım arkadaşlar ne bırakacak göreceğiz inşallah. Burada kalabiliriz. Arkadaşlar ben bir değişiklik olursa size söylerim, bildiririm, gösteririm. Ee, videoyu izlemeye devam edin. İyi seyirler derim.
I don't know nobody on my level, dripping sauce like a boss, plus I'm rocking heavy metal. I, I just want a bag, like a old lady. I'm backwood smoking, I don't own papers, pass that eight oh eight. That don't, don't shake her. Oh, bitch, you know I'm grinding like a pro skater. Baby mama bugging, I'm so quick to hit ignore. Buku bitches in my bed, I got scales all on my floor. I got money on the line, plus I'm clocking it galore. I got bitches kissing bitches, all them bitches go explore. I'm feeling way up, well, f I stay up. Put your bitch on my Snapchat while I f I make up.
She want a chance with me, cause she know I'm a rapper. I give a but I never get feelings, cause shawty, I know what you after. Okay, uh, they watching me, they watching me, they watching me. They watching me, they watching me, they watching me. Uh, they watching me, they watching me, they watching me. They watching me, they watching me, they watching me.
Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Ee, farmımızın ortasındayız. Hatta belki de bitirmek üzereyiz. Tam olarak bilmiyorum ne yapacağımı. Ee, beş saat oldu toplamda. beş saattir Stone Golem'deyiz. Saat sekizden beri saat bire gelmek üzere. Yani dört beş saattir buralardayız. Stone Golem'den arkadaşlar iki tane buz, on bir M para, yetmiş tane T S, kırk beş tane Magic Hammer aldık. Bir de toplamda sekiz tane shell'imiz var. Ee, sanırım Troll slotu daha çok T S Magic Hammer atıyor. Magic Hammer daha çok almışım ama ben T S olarak az aldık. iki tane busumuz var. E, nakit para kasabildik burada. Aynı saati Troll'de geçirsek muhtemelen daha çok T S Magic Hammer alırdık. Tam olarak bilmiyorum ama e, Stone Golem slotunda tek slot böyle oldu. dört yüz tane mana potu kasmışız. E, yedi yüz elli tane neredeyse mana potu harcamışız. Totalde üç yüz tane mana potumuz gitmiş. Şimdi ben C Z'den çıkacağım muhtemelen. E, dört tane kabadayı geldi, slotu aldı elimden. Gideyim bir patlayayım su şeye, adamların town'una, Anger'ımı. Ondan sonra gidelim Draki yapalım. Draki'den sonra belki Eslant'ta birazcık farm yaparız. Ardından <clears throat> farmımızın sonuna geliriz. Muhtemelen, e, akşam, e, farm yapmayacağım. Yani bahçeye gitmeyeceğim. O yüzden ona göre bir hesap yaparız. J R F T'ye girebilirsem oradan küçük bir hesap yapar. Sonuca varırız arkadaşlar. Güzel başladık güne. Çok kötü başlamadık. Ee, bakalım neler olacak. İzlemeye devam edin arkadaşlar. İyi seyirler dilerim.
Take it, I take it, I don't need these. Take it, I take it, I come in my section, get hit in my section at twelve. Gon' find your ass way in New Orleans. Watch I look, I'm jugging. Dissect your hand if your hand in my put and put two in your man if your man keep a looking. Act like a poop, yo, yo, bitch get tooken. I'm not the type to go fuck with them niggas who fuck with them niggas who stay on some fish. Oh, young and trapping out the bando. From the ceiling fan to the damn floor, trying to stack my money up. Cause that's the only way we can go. Tell my mama that I'm okay. See the money coming through the doorway. Got a bad bitch with a lot of money, that's foreplay. Okay, uh, they watching me, they watching me, they watching me. They watching me, they watching me, they watching me. Uh, they watching me, they watching Me, they watching me. Watching me, they watching me, they watching me.
Arkadaşlar günlük farmımızın sonuna geldik. Toplamda altı buçuk saatlik farmımızın sonunda kastıklarımıza hemen bakalım. Ee, ilk beş saatte arkadaşlar Stone Golem slotunda C Z'de farm yaptık. <clears throat> Muhtemelen, e, beş yüz küsür, e, mana potu oradan kastık, dört yüz elli beş yüz arası. yetmiş bir T S, kırk beş Magic Hammer, iki tane buz kastık. Üzerimize iki tane monster düştü. Birinden rock aldık. Ardından Draki'lere girdim. Draki'den de muhtemelen bir elli tane falan, e, mana potu kastım. Totalde burası beş yüz oldu. E, ardından hiç, e, Draki alamadık. Yani Draki'den Draki alamadık derken Weapon Breaker alamadık. Ardından ben gidip birkaç tane M D kasmak istedim. E, Gargoyle slotuna gittim. Gargoyle slotunda kırk dakika farm yaptım. iki tane M D alabildim. Onları basacağım birazdan. Oradan bir monster aldım. Oradaki monster'dan da Harpy Belt attı. E, on iki M'de nakit kastık arkadaşlar toplamda. E, hesap ettiğimiz zaman hemen hesap makinesini açalım. Ben bir kaba hesap yapmıştım zaten. E, bu parçaların fiyatları aynı. Toplamda burası kaç yapıyor? yüz on altı tane parça yapıyor. yüz on altı çarpı, e, iki yüz yirmiden seli iki yüz iki K'dan da buyu var. Ben iki yüz yirmiden hesaplayacağım. yirmi beş M burası yaptı arkadaşlar. yirmi beş buçuk M burası yaptı. iki tane busa dört dört yüz diyorum. Artı dört dört yüz. yirmi dokuz M dokuz yüz K. <clears throat> Artı üzerimdeki full, e, nakit ekliyorum. on iki iki yüz diyorum. E, kırk iki M <clears throat> yüz yirmi K etti. Rock, e, ve Harpy Belt'e toplamda altı M diyorum. E, Rock'u dört M'den saydım. E, kırdırırım. iki tane Spellstone atar Harpy Belt. E, Spellstone'larda dokuz yüz K'dan olsa yani düz hesap altı M diyeceğim. Artı altı bin kırk sekiz M. E, kırk sekiz M direkt kenarda kalsın. Hemen buraya sıfırlayalım. beş yüz altmış tane, e, mana potumuz var. Bunların tanesi <clears throat> altı dokuz yüzden gidiyor. Yani yedi K'dan gidiyor ama ben altı K'dan hesaplayayım. altı taneden hesaplayınca üç M'de burası yapıyor. E, toplamda, e, ne yaptık? kırk sekizimiz vardı. elli bir M'lik bir nakit kasmış olduk. E, tabii bin tane mana potum vardı. Hepsini harcadım. <clears throat> Onları da N P C'den beş üç yüz elliden almıştım galiba. E, premium potları. Onun dışında bunlar var. Bunları hesaba katmadım çünkü bunlara basacağım. beş tane hemen alalım şuradan. Onları bastıktan sonra hızlıca artı altı olarak geçerlerse lagım var. Basamadık. Geçerlerse arkadaşlar öyle hesap edeceğim. Artı altılarının fiyatı altı M'e yakın bir para ediyor. Hemen deneyelim. Çok kırmızı. Bizimki yandı. Kötü oldu bu. O da mı yandı? Yandı arkadaşlar. Kötü oldu ya. Artı dörde yandı ikisi de.
Tamam. Ee, biraz nakit paramız azaldı. Middle class'lar elimizde kaldı. Totalde elli bir emlik farm yaptık. Arkadaşlar e, bugün birkaç tane sorun yaşadık. E, takipçilerimizden e, bir tanesiyle e, takıştım. Genelde zaten hep böyle oluyor ama e, nasıl olduğunu anlatayım size. Bu konunun hakkında da gerçekten e, ciddi anlamda sorunlar yaşıyorum. Birincisi arkadaşlar, ben e, YouTube'da video yayınladığım için ve bir nevi yayıncı kimliğim olduğu için insanlar bunu kullanmaya çalışıyor. Nasıl kullanmaya çalışıyor? Vay efendim, senin zaten çok paran var, sen farm yapma. Ve ben bu farmı yapmazsam size içerik üretemem. Ayrıca benim çok da param yok. Bu elde ettiğim itemlerin hepsini de farm yaparak elde ettim. Ve ben e, en başta C Z'de farm yapmaya başlamadım. Bu birincisi. İkincisi, yetmiş dokuz level'a kasıp üç haftadır event var. Vega serverında şu anda jackpot event ile beraber herkes exp kasıyor. yetmiş dokuza kasıp shell'lerinizi alıp quest'ten gelen shell'lerle elinize bir bow takıp C Z'ye çıkmayın. Çıksanız bile oradaki seksen level kendi ırkınızdan adamlar size K S atar. Onlar atmasa bile karşı ırktan gelip size herhangi biri kesebilir. Bu da şuna sebep oluyor. Adam sizi kesiyor slotta karşı ırktan. Asas. Ondan sonra o slota sürekli baskın yapmaya başlıyor. Ve bizi darlıyorlar. Biz o slotta olduğumuz zaman bizi kesemiyorlar. Bir de bunu inada bindiriyorlar. Sırf bizi kesemediği için bize bela alıyorlar. Bunu da geçtim. Hani sürekli bir C Z'de K S durumu var. Ben bunu genelde yapmıyordum ama yapmaya başladım. Herkes bundan şikayetçi, herkes bana laf ediyor, herkes bana kızıyor. Ama ben bunu yapmak zorunda kalıyorum çünkü ben size K S atmıyorum. Size konuşuyorum, slota geçiyorum. beş dakika sonra iki kişi bana K S atıyor. Bundan siz mi sorumlusunuz? Değilsiniz. Ama ben bu şekilde farm yapamıyorum. Onu da geçtim. Hani şunu da yaşadık ya. Adam gelip bana K S atıyor. Ben slottayım. Bana K S atıyor. Atamıyor K S'yi. Başlıyor gevezelik etmeye. Vay efendim, ay YouTube, ay bilmem ne, ay sen şöylesin, ay git şunu yap, ay bunu yap. Benim iki gündür sinir sistemi boz-, bozdunuz. Gerçekten takip eden etmeyen herkes bana yükleniyor. Bugün de bir arkadaşla takıştım. Yani kendisi de çok edepli biriydi gerçi. Kendisinden özür diliyorum. Ya ondan aldığım slotta altı saat farm yaptım ama yine de, e, sıkı takipçimmiş. Kendisi izliyorsa da özrümü artık kabul eder mi etmez mi bilmem. Ama yine de yapacak bir şey yok. C Z burası. Lütfen yetmiş dokuz level'a çar kasıp C Z'ye gelmeyin. Eslant'ta farm yapın. Belli bir noktaya geldikten sonra C Z'de farmınızı yapın. Kimsenin bir sınırlama, e, şartı yok. yetmiş level olan tabii ki de oraya girebilir. Benim size bu tavsiyemdir. yetmiş dokuz yani seksen level'ın altında, e, yani yetmiş dokuz level Battle Press yine iyi kötü farm yapıyor ama yetmiş dokuz level altıysanız lütfen C Z'ye girmeyin. Harcanırsınız. Boşuna vakit kaybedersiniz. Söyleyeceklerim bu kadar.
Bugünün farmı bu kadar arkadaşlar. Akşam dediğim gibi e, eventlere gireceğim. Bunları da videonun sonuna ekleyeceğim. Duruma göre inşallah kazanırız. Farmımızı bitirmiş oluruz. E, bir sonraki videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın.